Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P Pocket Edition Survival oynayacağız. Şimdi ilk önce bir odun toplayalım. Şunu da öldürelim. Ulan hiçbir şey çıkmadı ya. Nasılsınız arkadaşlar? Bu benim ikinci videom olacak. Birinci videom simülatördü. Bu ikinci. Her gün bir veya iki video atmaya çalışacağım. Şimdi odunlardan ilk bir crafting yapalım. Sonra da eve başlayalım. Bakın arkadaşlar, böyle yaparsanız çok hızlı gelişirsiniz. Aynı benimki gibi. Şimdi toplayabildiğimiz kadar taş toplayıp kendimizi taş ekipman Şimdi bir tane taşımız olmuş. on üç tane. Bunlarla gidip birazcık ekipman yapalım arkadaşlar. Niye acıkmıyorum ben ya? Türkçesi de açık. Biraz sonra var. Birazcık şu beyazdan toplayalım ya. Aynen aynen. Bu ne lan böyle? Ha, koyun koyun koyun. Hemen bir kılıç yapalım. Kılıç yapıp hemen gidip yatak yapacağız. İnşallah bir tane daha vardır. Şunu öldüreyim. Gel lan buraya. Şunu öldürelim de bir tane daha şeye ihtiyacımız var.
Şimdi arkadaşlar biraz daha odun toplayalım ama ilk önce fırın yapmak için biraz daha taş toplayalım. İşte böyle videolar gelecek. Hangi oyunlar mobilde onlar gelecektir. Şunları gidelim bir fırın yapalım da şunu pişirelim. Fırınımızı yaptık sonunda. Fırınımızı koyalım. Şimdilik altına şunu koyalım. Olmadı, şunları koyalım. Pişsin. Şimdi hemen odun toplayalım. Shit yaparsak daha az acıkırız arkadaşlar. Şimdilik birazcık böyle takılalım. Şimdi şu koyun tavuk etimizi güzelce bir yiyelim. Birazcık daha odun lazım. Arkadaşlar isterseniz bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.